Oh, life ding dong, if I could take you up in boom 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 boom, tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream.
Burası zaten komple hükümet şeyi. Kızlar da içiyor da şimdi.
Şimdi Berlin'e geldik.
Bak sen. Berlinli oldunuz. Yok daha olmadınız.
Bizi almaya geldi. Dağılmadık, dağılmadık.
Ama olacaksınız inşallah.
Olacağız. Şimdi
Veyahut da Hamburg. Hamburg da güzel kızlar. Dur kız dur, kapıyı kapatayım, ayağını çek.
geldik şimdi Elif. Aa, bakın burada kim var? Bak. Melike.
Nicht frei, ja.
Hazırlandık, yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Neşe burada, Neşe.
Abi ya. Nereden aldın?
Ne?
Ya ben de acıktım. Warte, warte, lass mich mal Schnauze.
Tamam. Fit check. Melike.
Sen var ya. Show them the rolling.
Video.
Ah, bitte miydi?
So.
Leute, çok cringe.
Was? Ich weiß auch nicht, was ich essen soll.
Also die Buffalo oder die Margarita?
Nee, mit Büffelmozzarella.
Meinst du mit Büffelmozzarella, ne?
Buffalo, ja?
Buffalo, genau. Buffalo, genau.
Und dann noch ein Ziegenkäsesalat.
Ein Ziegenkäse vorweg oder gleichzeitig?
Şimdi İtalyan bir restoranda geldik. Buranın adı ne?
Ey Leute, eigentlich, wir brauchen eine Insta-Konto.
Buranın adı ne? Buranın adı ne?
Ich weiß nicht, Papa, wie heißt es hier?
Dükkanın adı mı? Hier, Paolo's Catering.
Paolo'ya geldik. <laughs> Aynen. İsmin ne oldu?
Alles Sack.
Paolo'ya geldik. Şimdi hepimiz güzel şeyler sipariş ettik. Size göstereceğim birazdan. Tadı bahçe gibi dedi. Bir tane içecek söyledim Hugo diye.
Ja, sen niye içmiyorsun? Wegen Alkohol.
Hayvan benim yanıma gel.
Alkohol dann.
Melike, ist doch für euch, oder?
Ja, wollt ihr? Wollt ihr nicht?
Ortanızı alın tabak. Muss ja einfach mal so. Melike, machst du mir auch ein Foto und schickst mir gleich.
Çok lecker. Elif de seviyor, ben de kokusu çok güzel.
Bitte schön. Und
Danke.
Afiyet olsun.
Lecker.
Şimdi Kudamm'da <laughs> Kudamm. Kudamm'da yürüyoruz. Nereye gidiyoruz?
KDW, nein.
Tamam.
Wohin?
Baba Pirzola'ya gidiyoruz. Alara diye Antalya'dan arkadaşımız var. Çok sevdiğimiz. Şu anda sürpriz yapmaya gidiyoruz.
Ey, nee, mach mal dein bitte. Wenn du YouTube-Video machst, böyle yap, tamam mı? Ama mach das Ende so. Her neyse bye.
Ay, Ikea'da indirimli yerlere bakıyorduk. Burada eski sevgilimi bedavaya veriyor. <laughs> Eski sevgilimi ucuza veriyorlarmış. Her neyse bye.
Gülmek tamam. Her neyse bye.
Her neyse bye. Burası Almanya'nın en büyük alışveriş merkezi KaDeWe. Berlin mi Almanya'nın?
Almanya.
Almanya'nın.
Ich will den kurz zeigen.
Şimdi parfüm bakmaya geldik. Bizimle ilgilenen dünyanın en güzel yardımcısı.
Hadi neyse bye.
Şimdi köpeğimizi gezdirmeye geldik.
It's cool. Leo. Dabei.
Göstereyim. Leo. Bak ya.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Look at my look. Onlar da hazırlanıyor. Her zamanki gibi Neşe is the one.
Bak şimdi.
Melike. Melike. Melike, come on. <laughs>
Cake yapıyorum, bacon yapıyorum.
That's my fit. Hazırız. Fit check. Elbisem. Boom, boom, bam. Makyaj. By me. Tracy, fuck it up right now.
Şimdi evden çıkıyoruz. Sonunda hazırlandık. Ne? Drippy.
Bershka. Ay.
Haliyan baksana bir.
Drippy.
Uzun. Drippy.
Drippy.
9 Kilometer.
Ağlıyoruz. Berlin'de Türk taksi. Şimdi İstediğimiz yere girdik. Alara. Vloguma seni çekiyorum. Yorum yapmak ister misin?
Bir daha buraya gelmiyoruz. <laughs> Sayenizde. Bir daha buraya giriş yapmıyorum.
O konuları hiç açmıyoruz.
Buraya ilk ve son gelişim. Rezil olduk. Rezil oldum. Sağ ol.
Konuyu hiç anlat.
Ben aslında başka bir yere gidiyorum.
Oğlum
Neşe Nil bu neyin kafası?
Jeder ist Ben çok sinirlendim zaten.
Aşırı sinirliyim şu anda.
Bu kadar hızlı kafa yaşadım hatırlamıyorum. Ne söyleme böyle şeyler.
Story atıyor. Ay şey atıyor.
Ay story. Hepinizin kafası.
Sorry, sorry. Bu kız influencer. Bu kızın çok elim titriyor bu arada.
Oh. Ay bekleme. Instafluencer.
Hadi neyse bak.
Hadi. Arkadaşlar ben çok üşüdüm. Altında elbise var. Siz saçımı yedim saçımı. Anlat tekrar.
It's a takeover.
Ne alaka?
Komik, daha komik bir şey anlatmadım. Komik olan şimdi geliyor. Gittik tamam mı? Neşe sus.
Anlat lütfen. Tamam hadi anlat hadi. Bak video 10 dakika olacak.
Bak gittik tamam mı?
Evet ne yaptık?
İçeri.
Anlat.
Şimdi ben ne yaptım tamam mı? Ben adamın bu mekanın sahibini arattırdım tamam mı?
Hadi. Çünkü mekan çok dolu.
Yemin ederim. Hani dedim ki abi bugün dedim ki bugün cuma akşamı burası tıklım tıklımdır.
<laughs> Yer yok.
Ben mekanın sahibini arattırayım.
Cidden cuma. Bir de yer rezervasyonu yaptırdım.
Masa ayarlatayım tamam mı?
Neşe.
Neden? Çünkü biz yoksa içeri giremeyiz. 5 kişiyiz, 5 kızız. Adam daha ne istesin zaten?
Lütfen sonrasını söyle.
Mekan boş.
Mekan boş.
Bu arada baba boş.
Baba boş. Baba boş. Baba bir kişi bile yok.
Baba insan yok.
Baba mekan bizim salondan boş.
Bizden bir şey diyeyim mi? Müşteriden çok garson vardı.
Ayıp olmasın diye şey yaptık ya.
Şey ben artık garson diyecektim ki sen paydos et abi sen ne çalışıyorsun?
Ve sen bize içeceklerin yerini söyle biz koyarız.
Sen gel otur. Biz alırız abi sen ne uğraşıyorsun? Kıyamam ben.
Kendim yaptım. Kokteyli kendim yaptım diyorum size ya. Tamam şimdi nereye gittiğimizi söyleyelim. Güzel bir yere gidiyoruz. Clubbing. Club time. Şu an iyiyken gitmemiz. Ben de varım, ben de varım. Tamam.
2, 3.
İnşallah.
İnşallah.
Trenle gideceğiz.
Allah, was hat sie gemacht? Zitter nicht. Ich hab gesagt, stell dir vor.
Stell dir vor,
Und dann kannst du sehen, der so Facefilter benutzt. Er sagt so auf Türkisch, ich hab gesagt, warum zitterst du? Und dann sagt er so, titreme, titreme.
Nein.
Ich hab eine Stunde gebraucht.
Stell dir vor, ich bin mit deiner Schwester verheiratet. Zitter nicht. Was zitterst du? Ich hab dir gesagt, stell dir vor. Was zitterst du?
Mach doch mal so mit seiner Hand.
Ja, genau. Also, zitter nicht.
Stell dir vor, ich heirate deine Schwester. Zitter nicht. Warum zitterst du? Ich habe gesagt, stell dir vor.
Burası, hayır burası ben.
Zitter nicht. Burası Berlin, bağırabilirsin.
Nasıl yani?
Zitter nicht. Burası Berlin, burası alışkın.
Neyse ben ein Mensch da.
Test. Test istemeyen tek alet.
Ja, guck mal, was das ist.
Wo soll ich meinen Test zeigen?
Alter,
Hey, guck mal!
Das schmeckt voll, wa?
Wollt ihr das?
Amca ne yapıyor ya?
Aldım anamdan helal.
Şimdi 5 Chanel.
Merhaba.
Oğlum Berkan son vlogta çok iyiydi ya.
Oğlum ağaca yumruk falan atıyor.
Beşim Gesicht.
Nilcik, geliyor musun Kelaynak? Good morning, good morning. It's time to wake up. Düt, düt.
Utanıyor musun?
Bomba.
Hier ist eine Bombe eingeschlagen, Leute.
Yanlış tarafa gittik. Burası Stadtmitte. Yani şehrin içi merkezi. Göstereyim. Öyle geçiyor. Uy.
Das heißt şey, konser evi.
Konser evi.
Şey, zamanı var. Nasıl? Vakti zamanında.
Konser evi.
Eski zamanlarda burada konser veriliyor. Aslında hala veriliyor bu arada.
Öyle mi?
Ya bak Kasım. Ben şu an <laughs> başka şey. Ama normalde bu meydan full açık.
Ne burası ha? Ne konser evi?
Nerede bu?
Sallamış arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Bu donmuş. Tamam mı?
Nice. Bir de Berlin'e
Şu bak, hayır bak şu konser evi bak. Yemin ederim bak.
Ha. Ay, die sind ja gleich.
Da steht doch Konzerthaus. Aynı değil mi?
Çaktırmadan dinleyin adamı.
Rusya falan da ne alaka?
Almanya'dayız, Almanya'dayız söylemek istiyorum. Otobüs geçtikten sonra göreceksiniz şimdi. Brandenburg kapısı. Are you happy to be in Berlin?
Love it.
Fırına gittik.
Hashtag Starbucks. Amerikan oyunları.
Yahudilerin oyunları. İşte bu kapının ben tam olarak ne olduğunu bilmiyordum. Neşe çok biliyormuş gibi bana anlattı şimdi. Umarım doğrudur.
Benim bildiğim kadarıyla İkinci Savaş'tan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya Doğu ve Batı Almanya olarak ayrılmış.
Hadi söyle.
O kapı da bir tarihten sonra birleşmeyi sembolize ediyor arkadaşlar.
Yani barış sembolize ediyor.
Barışı yani yine birleşmişler. Nazilerle alakalı bir şey.
Biliyorum.
Bu Berlin duvarı. Yani Berlin duvarıydı. Buraya sevgililer şey yapmış. Kilit yapmışlar. Bak.
Und aber hier Mauer. West-Berlin Mauer.
O çizgi Berlin duvarıydı. Burada ilginizi çekiyorsa durdurup okuyabilirsiniz. Weihnachtsmarkt'a geldik. Şimdi hayvan bahçesinin oraya gidiyoruz. Maymunlara bakacağız.
Siyah oldu.
Kırmızı popolu maymun görmeye gidiyoruz. Ya. Şimdi M&M'in dükkanı açılmış burada. Oraya geldik.
Kahve içelim mi?
Urban Outfitters'e geldik. Tansiyon düştü. Urban Outfitters'dan çok güzel bir üst aldım. Şimdi evdeyiz. Hazırlanacağız birazdan. Hazırlanmadan önce kendimize makarna yaptık. Berlin yoğun geçiyor. Çok iyi geçiyor ama. Şimdi her yerde pazartesinden itibaren iki aşılı olmadan almıyorlar ya da işte hastalığı geçirmiş olmanın için. Bizim de işte o açıdan biraz sıkıntılı olduğu için yerlere bakıyoruz. Ona göre gideceğimiz yere karar vereceğiz. Çok açım. <laughs>
Like atın, videoya abone olmayı unutmayın. Bu benim. Hayır, bu benim. Biz gibi arkadaşlar biz
Bu sol taraftaki yer herhalde. Nereye kadar gidiyor bak.
Nerede abi? Burası.
Sol. Bak daha orada. Buraya kadar gidiyor.
Bütün... <gasps> Hepsi sıra. Çok iyi. En sevdiğimiz club. Hey. Evet, dışarı çıktık şimdi. Vloga devam ediyorum. Evet, dışarı çıktık şimdi. Melike ile Elif'le buluşmaya gidiyoruz. Biz hazırlandık, önce çıktık. <laughs> Şimdi onlar yanımıza gelecekler. Görüyor musun bizim? Yemek yedik. Şimdi bir şeyler yedik. Oturuyoruz. Bizim çok sevdiğimiz bir tane taksici var, Yavuz diye. O bizi hep bırakıyor. Şimdi onu bekliyoruz. Yavuz. Abi. Good morning.
Yüzünden darılmak yüreğinden bizim hikayemiz.
Zone, phone, done, Chef.
Leo, willst du einen Joghurt haben? Leo, Gurke, komm.
Hallo Leute.
Ist jetzt vorbei.
Bekle, şekeri koyuyorum. Ne kadar şeker koyduğunu çekmek istiyorum.
Ey, çok... Elif. Aber Leute, ich mache wirklich immer so viel.
Aa.
Şeker koması. I love it.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Jetzt muss ich doch mein Haar aufmachen, ey, Elif.
Gidiyoruz.
Almanya'nın havası böyle. Akşam hadi bugün değil ama yarın güneşli.
Gidiyoruz.
Hadi.
Hadi neyse bye.
Hadi neyse bye.
Antalya biz geliyoruz.
Çok özledik. Özlem çekiyorum.
Her neyse bye.